Bakın değerli kardeşlerim. Bundan ötürü davetçi kardeşlere yapılan çok önemli bir nasihat var. Ben de buradan tüm davetçi kardeşlerime bu nasihati yapıyorum. Ey davetçi kardeşim, sen sen ol. İnsanlar seni davet ettiğin şeyin tersine amel ederken görmesinler. Veyahut davet ettiğin şeyi yapmadığın halde onu terk ettiğin halde seni görmesinler. Eğer sen insanları hak yola davet ediyorsan, iyiliğe davet ediyorsan öncelikle senin bunu yerine getirmen lazım. Bakın Bukhari'de ve geçen çoğumuzun bildiği bir hadis var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehenneme girecek olan bir adamı bize haberi veriyor diyor ki dünyada olan bir adam kıyamet günü getirilir ateşin içerisine atılır kendi bağırsakları ağzından çıkartılır ve kendi bağırsaklarıyla beraber tıpkı eşeğin değirmen taşı etrafında döndüğü gibi o da kendi bedeni etrafında dönmeye başlar. Bu halde insanlar onu gördüğü zaman hemen onun yanına gelirler. İnsanlar onu tanırlar. Çünkü o dünyada davetçiydi insanları doğruya hakka davet eden biriydi. İnsanlar hemen onun yanına gelirler. Ey falanca, sana ne oldu? Sen yeryüzünde dünyada bize iyiliği emredip kötülükten bizi nehyetmiyor muydun? Senin ateşte bizle beraber ne işin var? Artı sen şu an ateşte bizden daha da kötü durumdasın. Niye sen bu haldesin? Neden bu hale girdin diye sorarlar. O da der ki çünkü ben dünyadayken sizlere iyiliği emrediyordum lakin ben onu amel etmiyordum. Sizi kötülükten nehyediyordum lakin ben o kötülüğün kendisini işliyordum. İşte ondan ötürü ben şu an bu haldeyim. O halde değerli kardeşlerim hepimizin birer davetçi olarak öncelikle buna dikkat etmesi lazım. İnsanları davet ettiğimiz şeye öncelikle bizim uymamız lazım. Onun ile öncelikle bizim amel etmemiz lazım. Lakin burada şu dip notu da düşmek istiyorum. Şöyle yanlış anlayış var. Eğer sen bir güzelliği yapamıyorsan, eğer sen güzel bir ameli işleyemiyorsan o halde insanları da buna davet etme. Veyahut sen de kendini arada sırada kötülüklere, günahlara düşüyorsan insanlar günahlardan sakındırma. Böyle yanlış bir anlayış var. Evet biz yukarıda dedik ki asıl olan insanın emrettiği ve nehyettiği şey öncelikle kendisinin uymasıdır. Lakin bununla beraber yine de bir Müslümanın nasihatten geri durmaması lazım. Bizler günahkar da olsak kardeşlerimize nasihat etmemiz lazım. Bizler bir iyiliği yapamıyor olsak da kardeşlerimize o iyiliği tavsiye etmemiz lazım, teşvik etmemiz lazım. Bakın bundan ötürü bir şair şöyle söyler. اِذَا لَمْ يَعِذِ النَّاسَ مَنْ هُوَ مُذْنِبٌ فَمَنْ يَعِذُ النَّاسَ بَعْدَ مُحَمَّدِ Eğer insanlara günahkar olan biri vaaz nasihatte bulunmayacaksa, sadece günahsızlar nasihatte bulunacaksa, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra insanlara kim nasihatte bulunabilir ki? Eğer biz nasihatte bulunmanın şartını günahsız olmak, günah işlememek olarak koyarsak, o zaman peygamberlerden sonra kimsenin nasihatte bulunmaması lazım. İşte bu yanlış anlayıştır. Hayır. Biz günahkar olsak da, bizim günahlarımız olsa da, belki anlattığımız her güzelliği bizler yapamıyor olsak da, gücümüz nispetinde bu hususta nasihat etmeye devam etmemiz lazım. Bakın bir gün Hasan-ı Basri'ye insanlar geliyorlar ve diyorlar ki: "Ey Hasan-ı Basri, bizler bir insanın iyiliği emrettiğini lakin bununla amel etmediğini gördük. Sonra bu adama uyarıda bulunduk, bulunduk ve bu adam da artık iyilik, iyiliğe nasihati terk etti. İyiliği emredip kötülüğü nehyetmeyi bıraktı. Biz böyle bir durum başımızdan geçti diye anlatıyorlar. Hasan-ı diyor ki peki neden bıraktı? Niye artık size nasihat etmiyor? İnsanlar dedi ki çünkü o yapmadığı şeylere nasihat ediyordu. Bize hep iyiliği emrediyordu lakin sen kendisi bunu yapmıyordu. Hasan-ı Basri dedi ki peki bizden hangimiz her nasihat ettiğimiz şeyi birebir yerine getirebiliyoruz ki? Bakın bunu söyleyen tabinin büyüklerinden Hasan-ı Basri rahimallah. Peki diyor hangimiz söylediğimiz her şeyi tek tek yerine getirebiliyoruz? Biz de bazı şeyleri yapamıyoruz lakin buna rağmen nasihat etmeye devam ediyoruz. Ve sonra bakın şu sözü söylüyor Hasan-ı Basri. Diyor ki şeytan insanlara bu taraftan yaklaşmak ister. İnsanlara der ki yapmadığın şeyi hiçbir şekilde kimseye uyarma. O hususta nasihat etme. Yapmadığın şeyi yapmaları için birilerine teşvikte bulunma. Eğer bizler şeytanın bu vesvesesine kulak verirsek Hasan'a bahsediyor. O halde yeryüzünde iyiliği emreden ve kötülüğü nehyeden hiç kimse kalmaz. Yani bizim sürekli buna yönelmememiz lazım. Evet gücümüz nispetinde emrettiğimiz şeyleri bizim yapmamız lazım. Nehyettiğimizden de kaçınmamız lazım. Lakin bununla beraber günahkar olsak da arada sırada nasihat ettiğimiz meselelerde bizim de taksiyatımız olsa da nasihat etmekten geri durmamamız lazım. Nasihatimize devam etmemiz lazım. Selefimiz böyleydi çünkü. Evet değerli kardeşlerim. İşte bu anlattığımız kıssa vahyin kesildikten sonra yeniden başlamasıyla alakalı birinci kısaydı. Birinci vaka bu sefer gerçekleşmişti. Yani İkra suresi indikten sonra vahiy kesildi bir müddet ondan sonra Müddessir suresi indi. İkinci olay da Duha suresinin nuzuluyla alakalı olan olay. O da şöyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki veyahut da üç gün boyunca vahiy almıyor. Yani burada yine bir kesinti var lakin kesinti çok kısa. İki veya üç günlük bir kesinti oluyor. Sonra Allah azze ve celle tekrardan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy vermeye devam ediyor. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o durumunu anlatan hadiste şöyle geçiyor. Diyor ki işte ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem felem yakum leyleten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki veya da üç gün boyunca kalkmadı, vahiy almadı, hiçbir vahiy kendisine gelmedi. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta şikayetçi oldu. Fecaet imraatun bir kadın geldi. Fakalet ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sözüyle eziyet ederek dedi ki: "Ya Muhammed, ey Muhammed, inni illa arju an yakuna shaytanuk kad tarakuk subhanallah ey muhammed ben senin şeytanının seni terk ettiğini düşünüyorum böyle görüyorum dedi bir kadın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sözüyle eziyet etti. Yani hani hep sana vahiyler geliyordu ya, iki üç gündür sana hiçbir şey gelmiyor. Herhalde haşa ve haşa şeytanın seni terk etti diyerek böyle bir sözde bulundu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu söze üzüldü. Hemen bu olayın üzerine Allah azze ve celle Duha suresini indirdi. وَالْضُحَا وَالْلَيْلِ اِذَا سَجَى مَا وَدَّعْكَ رَبُّكَ وَمَا <Sessizlik> قَلَى Duhaya yemin olsun. Karanlık bastırdığı zaman geceye yemin olsun ki مَا وَدَّعْكَ رَبُّكَ Rabbin seni terk etmedi ve mekale. Unutmadı da terk etmedi de sana veda da etmedi. Bilakis Rabbin bir hikmetten ötürü bir müddet sana vahyini kesti. Lakin Rabbin seni unutmadı diyerek Allah Azze ve Celle tekrardan Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve etti. Bu da ikinci defa vahyin kesilip tekrardan başlamasıydı. Allah Azze ve Celle'den dileyim bu okuduğumuz dersleri hakkıyla idrak edebilmek, bunlardan kendimiz için örnekler ve dersler çıkarıp gücümüz nispetinde bunlarla amel edebilmektir. Allah Azze ve Celle bunu bana ve bütün kardeşlerime nasip eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru da'vana en rabbil